Karantina günleri devam ediyor. Evde kal çok önemli. Bütün Türkiye hassas bu konuda ve evde kalmaya devam etmeliyiz. Koronavirüs tedbirleri kapsamında elbette. Şu anda evde bir teyakkuz hali var bizim. Neler oluyor şu anda? Kızım Zirve annesiyle birlikte şekerpare tatlısı yapıyor.
Zirvecim anlatır mısın?
Kızım ne yapıyorsun?
Şekerparesi tatlısı yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Şekerparesi.
Şekerparesi tatlısı. <laughs> Nasıl yapılıyor bu tatlı anlatır mısın?
Annem yuvarlak yapıyor. Ben de üstüne fındıklar koyuyorum.
Fındıklar koyuyorsun. Kaç tane var burada şu anda?
Ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Peki ne zaman pişecek bunlar?
Şu zirvenin yaptığını gösterir misin?
Şu minnacığı göster bakayım küçük olanı.
Minnacık.
İşte bu kızımın kendi eliyle yaptığı, özenle yaptığı.
Tada. Ee, Gega.
Ne zaman pişecek?
Ee, annem söyleyecek.
Anne.
Birazdan pişiriyorum.
Birazdan pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi ev
Hatta arkadaşlar 4 5 dakika pişir.
5 dakikaya pişecekmiş. Ee, tabii evdeyiz ama e, bu yeme içme olaylarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Zira çok fazla kilo almayalım, dikkat edelim. Ama tabii sağlık her şeyden önemli. Ee, lütfen kurallara uyalım.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Evimizde vakit geçirelim.
Size bir şey diyeceğim. Şuraya koy baba.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ya baba buraya ko- bakın arkadaşlar.
Evet.
Ya baba buraya koyabilir.
Tamam tamam bitti bitti. Herkes önlemleri almaya devam etsin, evde kalmaya devam etsin.
Ya baba beni gönder.